Bilgidedektifi nokta com ailesi olarak sizlere Jindo mucizesinden bahsedeceğiz. Dünya, insan aklını zorlayan pek çok doğa olayına ev sahipliği yapıyor. Bazıları mitlerle, efsanelerle ve kültürel geleneklerle iç içe geçerken, bazıları bilimsel açıklamalarla daha anlaşılır hale geliyor. Güney Kore'nin güneybatısında bulunan Jindo Adası, işte tam da böyle bir mucizeye sahne oluyor. Her yıl yalnızca iki kez, belirli bir saat aralığında gerçekleşen bu olağanüstü gelgit olayı sırasında deniz ikiye ayrılıyor ve Jindo ile Modo Adası arasında yürüyerek geçiş mümkün hale geliyor. Binlerce insan bu anı kaçırmamak için bölgeye akın ediyor. Peki, bu olay nasıl meydana geliyor, bilimsel olarak nasıl açıklanıyor ve neden böylesine büyük bir kültürel öneme sahip? Bu doğa olayının arkasında, ay ve güneşin çekim kuvvetlerinin deniz üzerinde oluşturduğu gelgit etkisi bulunuyor. Gelgitler, ayın ve güneşin dünya üzerindeki kütle çekim etkisi nedeniyle meydana gelir. Ancak Jindo bölgesi, aşırı gelgit hareketlerine yatkın bir konumda yer aldığı için su seviyesi belirli periyotlarla büyük değişimler gösterir. Gelgitler dünyanın her yerinde meydana gelir, ancak Jindo'daki bu olay, ekstrem gelgit koşulları altında kendine özgü bir doğal geçiş yolu oluşturmasıyla farklıdır. Deniz seviyesinin aniden çekilmesi, yaklaşık iki nokta sekiz kilometre uzunluğunda ve kırk metre genişliğinde bir doğal yol açıyor. İnsanlar, denizin ortasında yürüyerek karşı kıyıya geçme şansı buluyor. Ancak bu doğa olayı yalnızca bir saat sürüyor. Su tekrar yükselmeye başladığında geçiş yolu kayboluyor ve deniz eski haline dönüyor. Bilim insanları, bu olayın oluşmasını şiddetli akıntı değişiklikleriyle, okyanus tabanındaki topografik yapıyla ve mevsimsel faktörlerle bağlantılı olarak açıklıyor. Güney Kore hükümeti ve bilim insanları bu fenomeni ayrıntılı olarak incelemiş ve zamanla bölgenin en büyük turistik olaylarından biri haline gelmesini sağlamışlardır. Güney Kore kültürünün en sıra dışı doğal olaylarından biri olarak kabul ediliyor. Yerel halk, bu gelgit olayını bir kutlama ve festival haline getirerek turistik bir çekim noktası oluşturmuştur. Her yıl binlerce insan bu olağanüstü olayı izlemek ve deneyimlemek için Jindo'ya akın eder. Yöresel müzikler, geleneksel dans gösterileri ve yerel yemeklerin tanıtıldığı festivaller, gelgitin gerçekleştiği günlerde düzenlenerek büyük bir kültürel buluşma yaratır. Birçok dalgıç ve bilim insanı, bu doğa olayını su altı ekosistemi üzerindeki etkileri açısından inceler.
Gelgit sırasında deniz canlılarının davranışları da değişir, bazı deniz kabukluları ve balık türleri denizin çekilmesiyle ortaya çıkar ve bu durum yerel halk için balıkçılık açısından önemli fırsatlar yaratır. Sadık köpeğin hikayesi Jindo mucizesi yalnızca bilimsel bir olay değil, aynı zamanda Kore halk kültüründe derin bir yere sahip olan bir efsanenin de parçasıdır. Efsaneye göre, Jindo Adası'nda yaşayan bir köpek, sahibinden ayrı düşer ve karşı kıyıya geçmek için yıllarca çabalar. Bir gün, deniz mucizevi bir şekilde açılır ve köpek sonunda sahibine kavuşur. Bu hikaye, Güney Kore kültüründe sadakatin ve bağlılığın simgesi olarak kabul edilir. Jindo köpeği, günümüzde hala Güney Kore'nin en sevilen ve koruma altındaki yerel köpek türlerinden biridir. Bölgedeki halk, bu efsaneyi yaşatmak için Jindo köpeklerini koruma projelerine yatırım yapmakta ve bu türü ulusal bir değer olarak tanıtmaktadır. Eğer Güney Kore'yi ziyaret etmeyi planlıyorsanız, Jindo mucizesini görmek için seyahat tarihlerinizi iyi planlamanız gerekiyor. En uygun zaman dilimi, Mart ve Haziran aylarında gerçekleşiyor. Kesin tarihleri öğrenmek için gelgit takvimlerini kontrol etmek önemli. Yürüyüş sırasında deniz tamamen kapanmadan önce geri dönmeniz gerekiyor, su aniden yükselebilir. Festival havasında geçen etkinliklerde yerel Kore yemekleri tadabilir, geleneksel müzik performanslarını izleyebilir ve kültürel sergilere katılabilirsiniz. Bölgedeki tur rehberleri, gelgitin oluşumunu ve tarihi anlatan etkinlikler düzenliyor. Gün batımında bu doğa olayını yakalamak, muhteşem fotoğraflar çekmenizi sağlar. Drone kullanımı, olayın havadan izlenmesi açısından harika bir fırsat yaratır. Doğanın en büyük sürprizlerinden biri Jindo mucizesi, bilim, kültür ve mitolojinin mükemmel bir birleşimi olarak Güney Kore'nin en olağanüstü doğa olaylarından biri olarak kabul ediliyor. Denizin çekilmesiyle ortaya çıkan geçiş yolu, yalnızca fiziksel bir olgu değil, aynı zamanda binlerce insanın doğayla olan bağını güçlendiren unutulmaz bir deneyim. Bu doğa harikasını görmek, doğanın sınırlarını anlama yolculuğunda eşsiz bir fırsat sunuyor. Eğer bir gün Güney Kore'yi ziyaret ederseniz, bu mucizevi anı gözlerinizle görmek için mutlaka Jindo Adası'na uğrayın. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bilgidedektifi nokta com ailesi olarak bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.